Diş beyazlatma, hidrojen peroksit veya karbamid peroksit içeren solüsyon veya jellerin diş yüzeyine uygulanması sonucu diş renginde meydana gelen açılmadır. En hızlı ve etkili beyazlatma sağladığımız yöntem klinikte uygulanan ofis tipi beyazlatmadır. Çünkü dişe uygulanan ürünün içerisinde çok daha yüksek konsantrasyonlarda peroksit madde içerir. Yüksek konsantrasyonlardaki peroksit madde yumuşak dokular için oldukça yakıcı olduğundan beyazlatma jeli dişe uygulanmadan önce diş eti ve çevre yumuşak dokular özel ürünlerle kapatılır. Beyazlatma özel bir dalga boyuna sahip bir ışık yardımıyla gerçekleşir. Her biri 10-15 dakika süren bir veya birkaç seans şeklinde gerçekleşir. Kullanılan ürüne göre seanslar peş peşe, gün aşırı veya haftada bir olarak düzenlenebilir. Ofis tipi beyazlatma için piyasada konsantrasyonu %25 ile %40 arasında değişen peroksit madde içeren ürünler bulunmaktadır.